Evde gözün bir yerlere takılıyor. Dağınıklık. Masanın üstü dolu. Çekmeceyi açınca ne olduğunu bile hatırlamadığın şeyler karşına çıkıyor. Telefonundaki bildirimler, bilgisayarındaki karışık klasörler. Hepsi yavaş yavaş seni yoruyor farkında bile olmadan. Ama merak etme, yalnız değilsin ve bu videoda birlikte çözüm bulacağız. Dijital dağınıklığı temizle. Bazen gözümüzün önündeki dağınıklık sadece evde olmaz. Telefonun galerisinde binlerce aynı kare fotoğraf. Mail kutun dolu, okunmamış, gereksiz onlarca bildirim. Bilgisayarındaki dosyalar desen, bir orada, bir burada, işte bu dağınıklık da seni fark etmeden yoran şeylerden biri. Dijital temizliğe biraz vakit ayırmak sana o kadar iyi gelecek ki. Bazen sırala, sil, toparla. Ve şunu fark edeceksin. Ekranın sadeleştikçe zihninde ferahlayacak. Belki lazım olur, tuzağından çık. Evet, o çeyrek kalan boya kutusu, o kırık masa lambası. Üç yıldır açmadığın ama atmaya da kıyamadığın kutu. Hepsi aynı gerekçeyle tutuluyor. Belki lazım olur ama açık konuşalım. Lazım olmuyor. Bir yıl boyunca kullanmadığın bir şeye gelecekte birden ihtiyaç duyman çok düşük bir ihtimal. Gerçekçi ol, dürüst ol ve kendine şu soruyu sor. Bu eşya bana şu an ne katıyor? Yeni bir şey aldıysan eskisini gönder. Bir çift ayakkabı mı aldın? Eskisiyle vedalaşma vakti. Yeni bir tencere mi geldi? Dolaptaki diğerlerinden biri artık fazladır. Her yeni eşya evine girdiğinde biri de çıkmalı. Böylece biriken değil, dönüşen bir alan yaratmış olursun. Düzenin sürdürülebilir olması tam da bu dengeye bağlı. Minik adımlarla başla, her şeyi bir günde yapmaya çalışma. Tüm evi toplamak, tek seferde tüm çekmeceleri düzenlemek. Kulağa iyi geliyor ama çok yorucu ve dürüst olalım. Başladığın gibi bırakma ihtimalin yüksek. Onun yerine bugün sadece bir çekmece, yarın sadece bir raf. Bu küçük küçük ilerlemeler hem seni yormaz hem de zamanla büyük bir değişim yaratır. Unutma, maraton koşar gibi değil, yürüyüş yapar gibi temizle. Çöp kutusunu gerektiğinde kullan. Evet, söylemesi zor ama bazı şeyler artık çöp. Kırık, bozuk, eksik ya da çalışmayan eşyaları saklamak sana hiçbir şey kazandırmaz. Aksine onları tutmak evinde alan, aklında da yer kaplar. Çöp kutusu bir düşman değil. Bazen en iyi sadeleşme aracı olabilir. Cesur ol. Gereksizleri bırak, ferahlığa yer aç. Günlük beş dakika yeter. Temizlik saatler sürecek diye düşünüyorsan yanılıyorsun. Sadece beş dakika. Günün bir anında. Kahve pişerken, müzik dinlerken, bir telefon konuşması sırasında. Toz al.
Eşyaları düzelt. Göz hizandaki fazlalıkları bir yokla. Bunu alışkanlık haline getirirsen büyük temizliklere gerek bile kalmaz. Küçük dokunuşlar büyük fark yaratır. Üç kutu yöntemiyle karar ver. Düzenleme yaparken karar veremiyorsan bu yöntem seni çok rahatlatacak. Üç kutu hazırla. Birinci kutu, kesinlikle kalacaklar. İkinci kutu, başkalarının işine yarayabilecek olanlar. Bağışla ya da sat. Üçüncü kutu, işe yaramayanlar. Yani çöpe gidecekler. Böylece düşünmek yerine harekete geçersin. Her şey yerine oturur. Kullanmadıklarını gözden geçir. Çekmeceyi aç. İçindekilere şöyle bir bak. Gerçekten hepsini kullanıyor musun? Bir eşyayı sırf orada duruyor diye tutmak alışkanlıktan ibarettir. Sadeleşmek bu alışkanlıkları fark edip kırmakla başlar. Her eşyaya şu gözle bak. Bugün olsa bunu yeniden alır mıydım? Cevabın hayır ise cevabın zaten belli. Düzenin keyfini çıkar. Tüm bu adımlardan sonra yapman gereken tek bir şey kalıyor. Tadını çıkarmak. Temiz, sade, ferah bir ortam. Sadece gözünü değil, ruhunu da dinlendirir. Bir kahve al. O düzenli odada bir süre otur. O hissi fark et. İşte bu sadece temizlik değil, yenilenme. Bir not. Unutma, sadeleşmek sadece evi toplamak değil. Hayatı sadeleştirmek, zihni, duyguyu, zamanı toparlamak ve her şey küçük bir adımla başlar.